Merhabalar arkadaşlar, hepiniz çalışma odama hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Hepinizin zamanında başına bela almış şu fizik dersini halledeceğiz. Fizik dersi nasıl çalışılmalı? T Y T'den bahsediyorum. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir şeyin nasıl çalışıldığını bilmiyorsanız çok sıkıntı yaratır. Hiçbir şey bilmeden dümdüz ders çalışmak size sonuç getirmeyebilir. Çalışırsın çalışırsın netlerin artmıyordur. Hepinizin başına gelmiştir. O yüzden özellikle sayısal dersler, matematik gibi, fizik gibi, kimya gibi nasıl çalışılacağını iyi bilmek gerekiyor. Tekniğini iyi bilmek gerekiyor. Nasıl çalışılacağını, ne zaman sonuç alınacağını bilmezseniz umutsuzluk yaratır, ders çalışmanızı azaltır ve bir zaman sonra gerçekten başınızın belası olur. Burada size ezberletilmiş klasik bilgiler söylememeye çalışıyorum. Daha önce benim yaptığım, tecrübe edindiğim, başarı sağladığım noktaları sizlerle paylaşıyorum. Yani burada aslında tecrübe paylaşıyorum. O yüzden dikkatlice dinleyin. Boş beleş konuşmayacağım. Hadi fazla uzatmayalım. Fizik dersi, T Y T fizik dersi nasıl halledilir, nasıl çalışılır? Hep beraber yakından inceleyelim. İlk önce bir bahanelerimizle başlayalım. Şimdi özellikle fizik yapamayanlarda şu bahaneleri çok görüyorum. Bence bahane. Nasıl ortadan kaldıracağımızı da söyleyelim. Önce bir tespitimizi yapalım. Ondan sonra çözümüne bakarız. Çoğu arkadaş diyor ki hocam ben fiziği anlayamıyorum. Neden anlayamadığımıza bakacağız. Ya da diyor ki benim sayısal zekam yok. Yanlış çalışırsan çalışırsın çalışırsın netlerin artmaz. Çalışırsın çalışırsın soruları yapamazsın. Sayısal zekam yok zannedersin. Bu matematik için de geçerli. Zeki değilim. Arkadaşım Ahmet çok iyi yapıyor. Ben yapamıyorum. Demek ki benim zekada sıkıntım var diye düşünürsün. Bu dersi sevmiyorum dersin. Dikkat! İnsan yapamadığı dersi zaten sevmez. Fiziği seviyorum diyenler zaten yapabilenlerdir. Buraya dikkat edin. Yaptığınızda sevmeye başlayacaksınız. Biraz sonra açıklayacağız. Fiziği çalışsam bile yapamıyorum. Ya yapamam gibi bir ön yargı var. Çok soğuk gelebilir ders. Daha önce fizik üzerinde zaman harcamadıysanız inanılmaz soğuk gelir sayısal dersler. Ama işin içerisine biraz girdiğinizde yapabileceğinizi yavaş yavaş anlayacaksınız söz. İlk olarak size söylemek istediğim fizik hakkında matematiğe çok benzer. Matematik nasıl çalışılır diye bir video yapmıştım T Y T matematik için. Yukarı link bırakırım. Dileyenler gidip bakabilir. Önemli bir video. Bir dersi çalışmadan önce nasıl çalışıldığını bilmekte fayda var. Hiç bilmediğin şeyi direkt yapamazsın. Sayısal dersler motor zeka üzerinedir birazcık daha. Yani pratik üzerinedir. Hocam ne demek istiyorsun? Örneğin uçak sürmeyle ilgili ya da uçağın teknik detaylarıyla ilgili her şeyi bilirsin ama uçağı direkt uçurabilir misin? Hayır. Üzerinde ne yapman lazım? Bol bol pratik yapman gerekiyor. Yani uçağı sürmeyi öğrenmen gerekiyor. Sadece teknik bilgiyle yeterli olmuyor. Sayısal dersler de buna benziyor. Öncelikle bir kere acele etmeyeceksiniz. Yani ben fiziği çalıştım. Matematik için de geçerli. Netlerim neden artmıyor? Hemen konuları öğrendin diye sonuç gelmez. Hemen iki tane bilgi öğrendin, iki tane formül öğrendin diye birden full çekemeyeceksin. Eğer böyle bir algıyla yaklaşıyorsan ders çalışmayı sürdüremezsin. Konuyu çalışırsın, netlerin düşük. Konu çalıştın, netlerin düşük.
O zaman bunu devam ettirebilir misin? Üzerine ısrarla soru çözebilir misin? Hemen ne yaparsın? Yarıda kesersin. Abi sabır ve zaman gerektirecek. Her güzel şey değil mi? Sabırla ortaya çıkar. Birden sonuç doğurmayacak ve en güzeli ve en önemlisi bol pratik ister. Bunların farkındalığına vararak yola çıkmamız lazım. Bunları bilmezseniz, yanlış beklentiyle yola çıkarsanız dersi çalışıp soruları çözemediğinde dersle küser, bir daha o derse bakmazsınız. Çoğu insan şu an diyor ki aa bu ben. Değil mi? Biraz ders çalıştın, soru çözemedin, bıraktın. Olmuyor diye. Peki hocam ne yapacağız biz? Bak nasıl çalışmalıyım? İki grupta inceleyeceğiz abi. Bir zamanın varsa, yani sen onuncu sınıftasındır, on birinci sınıftasındır. Y K S önünde daha bir süre vardır. Rahat rahat ders çalışma alanın vardır. Veya mezunsundur. Fark etmez. Güzel bir zamanın varsa fiziğe ayrı çalışacağız. Ama zamanın yoksa ve ayrıca sayısalcı da değilsen. Yani ben eşit ağırlıkçıyım ama biraz fizik bakacağım hocam. Ben sözelciyim ama diğerlerinden puan farkı atmak istiyorum. Biraz fizik bakacağım dersen. Ya da sayısalcısındır. Zamanın çok azdır, sınava çok az kalmıştır, sıkışmışsındır, bir sürü ders yığılmıştır. Bunların çalışması aynı olmayacaktır. Bazen oluyor. Son üç dört ay kalmış. Adam açıyor oynatma listesini. En uzununu, en ayrıntılısını, en güzelini dinleyeyim derken, fiziği tam öğreneyim derken müthiş derecede zaman kaybediyor. E fizik var, matematik, kimya, biyoloji, hangi birini öğreneceksin? Teknik önemli. Öncelikle zamanı olan arkadaşlara bir yol gösterelim. Sonra diğerine bakarız. Zamanın varsa abi ayrıntılı konu anlatımlarını dinleyeceksin. Ne demek istiyorsun? Özellikle YouTube üzerinden öğreniyorsanız kısa videolar tercih etmeyin. Yani detaylı, bol soru çözen hocalarımız var. Aşağı yukarı YouTube kanalları belli. Yazın T Y T Fizik diye karşınıza çıkar zaten. Oynatma listesi biraz bol olan, soru pratiği çok yapan hocalardan çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü soru pratiği çok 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 önemlidir. Bu ders pratikle öğrenilir abi. Biraz önce söyledim. Konuları sindirmek soru çözmeni abi kolaylaştıracak. Konuyu sindirerek, yani konu artı soru genişçe güzelce öğrenirseniz soru çözmen kolaylaşır. Bu da senin fiziği anlamanı, bir an önce soruları çözmeni sağlar. Tabii ki de bol soru pratiği yapacaksınız. Şurada şuna dikkat edin. Soruyu çözemiyorum hocam deyip kenara çekilmeyeceksiniz. Ben böyle bol soru pratiği deyince bazen öğrenciler diyor ki hocam ben soruyu çözemiyorum. Ben size soru çözün demiyorum. Soruları çözmeye çalışın. Çözümlerine hemen bakabilirsiniz. Rahat rahat bakabilirsiniz. Bazen şöyle yanlışlık yapılıyor. Ben bu soruyu kendim çözmeyeyim. Abi çözemiyorsan, çözümünü bilmiyorsan soruyu çözemezsin. Gidip çözümünden mutlaka faydalanman, öğrenmen gerekiyor. E ilk soru bankasında buna çok bakıyorken, çözümlere sürekli bakıyorken, soru çözmeye devam ettikçe bu azalacak. Belli bir noktadan sonra çözümlere bakmadan soru çözebilir hale geleceksiniz. Asıl amaç da bu zaten. Peki hocam zamanı olanlar eyvallah. Zamanımız yoksa ne yapacağız? Burada ise kısa konu anlatımlarını tercih edeceksiniz. Özet konu anlatımları. Not olabilir. Video dersleri seviyorsanız kısa oynatma listeleri olabilir. Bakın T Y T Fizik'te yüz elli videoluk konu anlatımları da var. otuz kırk videoluk konu anlatımları da var. Zamanın azsa ben bunu iyi öğreneceğim, tam öğreneceğim deyip yüz elli videoyu izlemeye çalışırsan tabii ki de yetişmeyecek. Mantıklı hareket edin.
Elbette gönül ister burayı en güzel şekilde halledelim. Ama elimizde yoksa, fiziken imkansızsa değil mi? Özenmeye de gerek yok. Bazı gerçekleri de kabul edeceğiz. Adamın dört ayı kalmış. Hocam fizik de mükemmel olsun, biyoloji de mükemmel olsun, o da mükemmel, bu da mükemmel. E nereye sığdıracağız? dört yıllık dersi dört aya mı sığdıracağız? Boyun bir elli, ben N B A'de basketbol oynayacağım. Olmaz abi. Kabullenmek en önemli şeydir. Kendine göre yol çizebilirsin. Ama hocam YouTube'da şu şöyle diyor, bu böyle. Herkes bir şeyler söyler. Sen kendini tanıyacaksın. Kendine göre yol çizeceksin. Konu başı bir iki tane testini çözeceksin. Biraz pekiştirmeni yapıp konuları tekrar edeceksin. Buradaki amacımız ne? Burada fiziği full çekmek, tüm konuları öğrenmek değil. Fizikle tanışıp net yakalamaya çalışıyoruz. Kısa zamanda yapabileceğiniz en güzel şey budur. Konuları bitir, branş denemeleri al, tık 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 Y K S'ye kadar çöz. Zamanın az. Ya da sayısalcı değilsen de buraya buradaki gibi vakit ayırmayacaksın. Adam eşit ağırlıkçı, yüz elli tane fizik videosu izliyor. Abi git önce matematiği hallet. Diğer derslerin fullse eyvallah. Ama adamın daha matematiği yok. seksen soruluk alan gelmiş burada üç beş tane fizik netin peşinde koşuyor. Dikkat edin, strateji önemli. Hocam bunlara nasıl çalışmalıyız? Gidip YouTube kanalımıza bakın. Çalışma odam diye. Y K S nasıl çalışılır? T Y T nasıl çalışılır? Hepsinin videosunu çektik. Ücretsiz bir şekilde yararlanabilirsiniz. Programınız yoksa ücretsiz programlar da var. Takipçilerim bilir. Şimdi nasıl çalışacağımızı az çok anladık. Peki fizik dersine başladık. Dersi çalıştık, her şey tamam mı? Hayır. Turlama tekniğini kullanacaksınız. Takipçilerim yine biliyor. Matematikte de bahsettim. Diğer derslerde de bahsediyorum. Bütün derslerde turlama tekniğini faydalı buluyorum. Şu yöntem çok doğru değil. Açık açık söyleyeyim. A konusunu işlediniz. altı tane kaynaktan soru çözüyorsun. B konusuna geçtin altı kaynaktan. Abi bu konular böyle bitmez. Sürünür. Süründükçe artık ders çalışasınız kaçar. Hocam ne yapacağız? Abi konu soru, konu soru bir tur atacaksın. Ondan sonra soru bankalarıyla tekrar tekrar döneceksiniz. İşinizi kolaylaştırmak için bakın şöyle T Y T fizik konuları içeren bir P D F'i aşağıya bırakıyorum. Video açıklamalarında ücretsiz indir. Planlama defterimizin bir parçası. Planlama defterimizi de göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar için. Yine satın alma linkleri vesaire aşağıda bulunuyor. Konuların ücretsiz P D F'ini aşağıda bulabilirsiniz. Bakın konu konu yazdım. Turlama tekniğine uygun olarak buraya oluşturduk. Güzel bir planlama defteridir. Nasıl ders çalışılır, nasıl yol izleyeceksiniz, günü kaça böleceksiniz hepsi içerisinde mevcut. Yukarı video bırakırım. Detaylı görmek isteyen arkadaşlar için videodan izleyebilirler. Bu sayfayı da P D F olarak bıraktım. Ücretsiz çıkar, uygula, kullan. Hocam ben ilk defa sizi seyrediyorum. Turlama tekniğini de bilmiyorum. O zaman size anlatayım. Bakın konularınız burada. T Y T fizik konular. Konuyu işledin. Konuyu öğrendin abi. Tamam. Birkaç tane testini çözdün. Çok abartma. altı tane kaynak, yedi tane yap. Bir tane kaynaktan devam ediyorum. Koçluk yaptığımız öğrencilerde genelde tek kaynakla götürüyoruz. Hocam konu oturur mu? Tam öğrenir miyim? Ya ilk turdaki amacımız zaten bütün konunun her türlü detayını bilmek değil. Şöyle bir temizleyelim. Ne varmış ne yokmuş bir görelim. Biraz konuları öğrenip biraz soru çözümlerini görelim.
Tamam. Bu şekilde bitiriyorsun konuyu. Buna ben birinci tur diyorum. Bakın bu bence çok faydalı ve pratik. Siz konuları böyle bitirdikten sonra hop aa diyorsun T Y T fiziği bir kere bitirdim. Bir önce bir motivasyonun artıyor. Bu da çok güzel bir şey abi. Motivasyon ders çalışmada en önemli şeylerden bir tanesidir. Ama diğer türlü mesela fizik bilimine giriş. Hadi bu çok uzun bir konu değil. Maddeye girdin. altı kaynaktan soru çözdün. Sıvılara geldik, altı kaynak, basınç, altı kaynak, yedi kaynak. Bu abi bu kaç ay kaç yıl sürüyor. Ve sen buraya geldiğinde bu konuları unutmaya başlıyorsun. Ama bu turlama tekniğiyle hızlıca bitiriyoruz bir tur. Hocam sonra ne yapıyorsun? Alıyorum ikinci bir soru bankasını abi. Hop ikinci tur. Bak sorularla turluyorum. Hem bütün konuları bir daha görmüş oluyorum. Hem sorularla öğreniyorum. Dikkat edin, çözemediğimiz soruların da çözümüne bakıyorduk. Koçluk yaptığımız öğrenciler çok güzel sonuç alıyoruz. Bu şekilde turlamaya devam ediyoruz. Hocam ne kadar gideceğiz? İstediğimiz kadar. Bunun sonu yok. Ne zaman artık soruları çözebilir hale geldi? Tamam. Genelde üçüncü. dördüncü turda artık dört beş tane soru bankası bitirmiş oluyorsun. on numara iş oluyor. Tabii ki de bunu genelde sayısalcılara tavsiye ediyoruz. Eşit ağırlıkçı veya senin alanın değilse nasıl çalışacağını biraz önce bahsettim. Çözümlü soru bankalarıyla turlarımızı attık. Turlamalar amacımız tekrar. Günün küçük bir bölümünü kullanıyoruz. Yani tabii ki de sadece fizik yok. Matematiği var, o su var, bu su var. Bir sürü dersimiz var. Günün küçük bölümlerini tekrara ayırıyorum. Sonra konu öğrenme. Hocam konu öğrenmeler bittiyse birinci turlar bütün derslerden bu şekilde turlayarak devam ediyoruz. Düşünsene sınava kadar hep soru çözmüş oluyorsun. Müthiş sonuç elde ediyoruz. Özellikle onuncu ve on birinci sınıfsan çok geçerli bir yöntem, mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi turlama tekniğinin faydalarını şöyle bir toplayalım. İlk soru çözerken zorlanacaksın. Bunu unutma. Adam konuyu işliyor. Hocam ben soruları çözemiyorum, zorlanıyorum. E tabii ki de zorlanacaksın. Konuyu işledikten sonra soruyu zaten direkt çözüyor olsaydın bu sınav zor olmazdı ki. Herkes konu işliyor abi. Herkes çözerdi zaten. Ama ne olacak? Her turda daha fazla çözebilir hale geleceksin. Daha kolay olacak kısacası. Dördüncü, beşinci turda belki de çözümlere bile artık bakmıyor hale geliyorsun. Konuları unutmamanı sağlıyor. İşte tekrar böyle yapılır. Genelde tekrarı da videolarla yapıyor insanlar. İşte konuyu öğreniyor, tekrar bir daha dinle, dinle. Abi pratik yapacaksın. Sen yüzme yarışına katılıyorsan havuza girmeden kazanılır mı? Suya girmeden kazanılır mı abi? Soru çözmeden de sınav kazanmayı beklemeyin. Soru çözmeden derece yapamazsın. Soru bankaları bitmeden derece olmaz. Pratik, pratik, pratik. Fiziğe artık toplu bakmayı öğrenirsin. Konu konu değil de T Y T fizik bir bütün olur senin için. Sorularla tekrarımızı sağlar. Abi çok güzel. Size pratik kazandıracak. Bu da size ne kazandıracak? Hızlı çözmenizi, süreyi ceplemiş olacaksınız. Net artışını da en güzel sorularla, turlama tekniğiyle sağlıyoruz. Evet, son olarak birkaç şey daha söyleyeceğim. Daha fazla uzatmayacağım. Az çok nasıl çalışacağınızı anladınız zaten. Arkadaşlar çok fazla ayrıntıda boğulmayın. Hocam ne demek istiyorsun? Adam yani ders çalışıyor, bütün ayrıntıları not alıyor, her yere ezberlemeye çalışıyor. Bu çok mümkün bir şey değil. Bu bir zaman kaybıdır. Ve siz boğulmaya başlarsınız. Fiziğin her şeyini bileyim dersen bu imkansız abi. Fizik profesörleri var. Adam yıllarca bunun bölümünü okuyor, her şeyi bilemiyor.
Senin görevin her şeyi bilmek değil. Ana konuların çok soru çıkan yerleri iyi bileceksin ve soru yapacaksın. Yani geneli iyi bileceksiniz, ayrıntıyı değil. İkinci olarak çok fazla not alıyorsunuz. Not nasıl alınır diye bir videom var, gidip bakabilirsiniz. Not almak fotokopi çekmek değildir. Bu notu kendiniz oluşturuyorsanız ufak ufak, azar azar, hazır notlar kullanıyorsanız onların yanına yazabilirsiniz. Özellikle hazır notlar ve P D F'ler kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle YouTube'da hocalarınız anlatıyor, P D F'leri de ücretsiz veriyor. Kiminin kitabı var, değil mi? Özet, kısa, hap gibi, tekrar etmesi kolay. Abi Y K S pratiklerin sınavıdır. Bazıları var, ders notlar yazılıyor, renkli renkli uğraşılıyor. Yani seviyorsundur ayrı konu. Zamanın yoksa buralarda vakit kaybetmek sana sıkıntı yaratır. Bir an önce konularımızı bitirip bir an önce soru çözmemiz lazım. Amacımız soru çözebilir hale gelmek. Amacımız dünyanın en iyi notlarını, dünyanın en iyi fiziğini bilmek değil. Soru çözebilir hale gelmek. Farklı şeyler. Şunu unutmayacağız. Belki de burada çok vurguladım. En önemlisi çünkü sorular üzerinden öğrenmeye çalışacağız. Hocam sorularla öğrenilir mi? Tabii ki de. O yüzden diyorum çözümlü, çözümlü, çözümlü sorular. Sorunun çözümü yoksa, kitabın çözümü yoksa almayın. Alacağınız kitabın mutlaka özellikle video çözümlü olması gerekiyor. Soru çözmeyi çözümlere bakarak öğreneceksiniz. Hocam on sorudan sekizini çözemedim, sekizinin de mi çözümüne bakacağım? Elbette. Çözümüne bakmadan nasıl öğreneceksin? Bir daha ona benzer sorular çıktığında artık soru çözebilir hale geleceksin. Konuyu öğrenemedim zannedip panik yapmayacağız. Bu çok yapılan bir şey. Soruyu çözemeyince eyvah konuyu öğrenemedim ben. Hadi bir şu hoca varmış onu da dinleyeyim. Sonra geliyor bir daha çözemiyor, şu hocayı dinleyeyim. Bunun sonu yok arkadaşlar. Dünyanın en iyi hocasını da dinleseniz soruları direkt çözemezsiniz. Elbette takıldığınız yerler olacak. Çünkü konu öğrenmek farklı bir şey, soru çözmek farklı bir alan, farklı bir şey. Soruları çözemiyorum diye panik yapmayın. Ben soruyu çözemiyorum, fiziği bilmiyorum. Böyle zannetmeyin. Elbette biliyorsunuz. Konunun ana hatlarını biliyor muyuz? Evet. Soru çözümlerini anlıyor muyuz? Evet. Bizim konu çalışmamızın amacı soru çözebilmek değildir. Soru çözümlerini anlayabilmektir arkadaşlar. O yüzden konu çalıştırıyoruz. Bir kere konuyu dinleyen insan aşağı yukarı soru çözümlerini anlayabilir hale geliyor. O zaman panik yapmayacağız. Soruların üzerine gidip çözümlerini öğreneceğiz. Pes etmeyeceğiz ve fiziğe aşık olacaksınız. Tıkır tıkır fizik yapabilir hale geleceksiniz. Bunun kolay yolu yok. Söyleyeyim. İnternette orada burada kolay yol size çok vaat edilecek. Şu paketi al, fulle. Şunu yap, fulle. Abi yok. Konuyu öğreneceksin. Bol soru çözeceksin. Sayısalcı öğrenciler için söylüyorum. Ancak o şekilde olacak. Başka bir yolu yok. Size gerçekçi şeyler söylemeye çalışıyorum. Kanalımda yalan söylemek istemiyorum. Koçluk aldığımız öğrencilere bile sırf koçluk alsınlar diye sen şöyle yaparsın, hemen şu olur bu olur, kesinlikle böyle şeyler söylemiyoruz. Ne yapılabilir? Ne kadar sürede yapılabilir? Neler yapacağız? Bunları söylüyoruz ve yola çıkıyoruz. Çünkü kimsenin hayalleriyle oynamaya gerek yok. Ne kadar çok üniversite kazanmak istediğinizi biliyoruz. Ve bu yolu daha önce biz yaptığımız için ekibimdeki herkes genelde Türkiye derecesi yapmış arkadaşlardan topluyorum. Çünkü bunu yapmayan insan anlatamaz, bilemez. Tamam mı? Hocam sizin fiziğiniz nasıldı? Severdim. Matematiği severdim. Sınavda çoğunu full'e yakın yaptım zamanı. Bu tecrübelerimi sizlerle ücretsiz bir şekilde aktarıyorum. Faydalanın. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.